Keşke senin gibi olsalar.
Nerede seninle birlikte girdiğimiz OSKİ ameliyatlar? Ey gidi günler. On tane de açelya verseler ben yine de seni tercih ederim. Sağ ol be Selvi.
Ne yaptım ki ben?
Ah, benimle bir ekip oldun. Yetmez mi?
Bir delilik yapmışız.
Olsun ya. Çok güzel delilik.
Sevdiğin, sevildiğin birini bulmak o kadar da kolay değil kısmını. Ama katılıyorum size. O kadar kolay değil.
Selvi sen gitme. Ee, ben seni arabayla bırakırım.
E tamam, ben bekliyorum o zaman.
Seninle sohbet etmek çok hoşuma gidiyor. Niye saklayayım ki? Biz neden değişmeyelim? Birlikte vakit geçirmekten hoşlandığımız insanlar.
Ne, ben gelemem. Ben sizinle gelemem. Siz bana kızgın mısınız?
Ha yo yo, kızgın falan değilim. Siz haklıydınız. Benim bakış açım yanlışmış. Fark ettim. Bir daha tekrarlanmaz. Eğer siz de isterseniz iş bittikten sonra sizi bırakabilirim.
Olur. Çok isterim. Teşekkür ederim.
Eğer birine değer veriyorsan onun hayatına da özeniyorsun. İster istemez. Yemeğe gidelim. Öyle eve bırakmalar kesmiyor artık. Yemeğe gidelim. Senden hoşlanıyorum.
Bu arada yemek için tekrar teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Ee bir daha ne zaman gidiyoruz? Hastanede biraz mesafeli olsak daha iyi olacak gibi.
Böyle hastanenin ortasında daha mesafeli olalım değil mi? İyi çalışmalar.
Anons ettireceğim bütün hastaneye ben Selvi'den hoşlanıyorum diye. Sence ben böyle bir şey ister miyim? İyi miyiz şimdi?
Çok iyiyiz.
Liseliler gibi.
Beni al, ben gelirim seninle.
Hayır hocam, ne diyorsunuz siz ya?
Sen dur, tamam. Selvi, hiç değilse baş başayken bana Adil de, benim adım Adil. Ha?
Ben yanındayım. Her ne olursa ben yanındayım, tamam mı? Tamam, ben varım, açıklayalım ilişkimizi.
Hani ikinci baharım diyordun bana. Ne oldu? Ben daha yeni buldum seni. Sakın bir yere gitme. Lütfen. Yeter ki bizi bırakma. Ne olur bırakma. Ben seni hiç bırakmayacağım. Söz.
Dünyanın en şanslı adamı benim galiba.
Canım. Evet. Ben yapınca kızmıyorsun.
Sana kızar mıyım?
Ameliyatı senden daha iyi kimse yapamaz. Eskiden de öyleydi, şimdi de öyle. <laughs> Canım. Ya çok tatlısın. Adil'cim, beni sevdiğin için çok teşekkür ederim. Ben çok şanslı bir kadınım.